Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kinder Joy kızlara özel yumurtasından üç tanesini açıyorum. Yorumlara çok yazıyordunuz Ezel Kinder Joy'dan açar mısın diye. Ve ben de bugün onların üç tanesini açıyorum. Acaba bunlardan ne çıkacak? Umarım o kurbağalı şeyden çıkmaz. Şimdi ilk önce ortadaki Kinder Joy'umuzla başlıyoruz. Acaba ne çıkacak? Bunları yine her zamanki gibi BİM'den alıyorum. Bize aynı şey çıktı. Böyle bir tane tarağı var. Tarağı toka olarak kullanabiliyoruz. Bunları yüzük olarak da kullanabiliriz. Böyle. Ama benim elime birazcık küçük geliyor. Ben çok beğendim. Bu bir kraliçe tacı. Bunu anlayamadım. Hatta bunu buraya da takabiliyoruz. Bunları böyle takıyoruz ama ben bazen takamıyorum. Böyle çok güzel mor renkte bir tarak. Ben bunu en çok tarak olarak kullanmıştım. Böyle bunu da hemen buraya koydum. Şimdi ikinci Kinder Joy'umuzu açalım. Acaba bundan ne çıkacak? Hmm. Aa, peri çıktı bize. Bana hiç çıkmamıştı bundan. Ben bundan çok istiyordum. Kağıdına hemen bakalım. Böyle çok güzel. Kanatlı bir periymiş bu. Hmm, hatta burasını bir yerine takabiliyormuşuz. Aa, kendimize adını unuttum. Rozet olarak kullanabiliriz böyle. Yeşil kanatları var. Taktım ve çok güzel bir perimiz oldu. Böyle. Ben bunun adını doğa perisi koyacağım. Çünkü doğayı andırıyor. Yepyeşil renkte. Aa, bunun mavi renklisi de varmış. Yaşasın, iyi ki de bana bundan çıktı. Çok iyi gidiyoruz bugün. Sonuncu Kinder Joy'umuzu da açalım. Umarım bundan bunun mavi çeşidinden çıkar.
Olamaz. <laughs> Ben bana bir tane daha çıkmıştı ya da iki kere daha. Tamam da diğer türlüsü neden çıkmıyor? Tutturamıyorum bir türlü. İçine notlarını koyabiliyoruz. Böyle. Turuncu bir renkte. Ben çok beğendim. Arkadaşlar, bana Kinder Joy'dan çıkanlar bunlardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.